Türkiye Seyahat Acentaları Birliği, TÜRSAB, Fethiye Bölge Temsil Kurulu Başkanı Özgen Uysal, turizm sezonunun ilk bölümüyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Valla bugün günlerden 21 Haziran. Sezonun neredeyse üçte birini yedik. Geçen seneye göre sayılarımız havaalanı verilerine göre çok bir fark yok aslında. Ama bunun pazara görünür etkisi öyle değil. İşler turlar, işte atıyorum tekne turları, jip safariler, işte paragliding, bu ve benzeri aktivitelere hiç yansımadı bu yıl. Bayağı düşük. Neredeyse yok diyebilirim. Belki bir haftadır bir oynama var ama neredeyse yok. Artık okulların kapanmasını bekliyoruz biraz da. Önümüzdeki haftalarda bu hareketi bekliyoruz. Zannedersem okulların kapanmasıyla beraber artış olacaktır ama yine de üçte birini geçirdiğimiz için aradaki farkı kapatmamız biraz zor. Özellikle seyahat ajantalarımız bu konuda biraz muzdarip durumdalar. Umarım aradaki farkı önümüzdeki günlerde kapatacağız. Geçen seneden daha fazla koltuk arzumuz var. Özellikle İngiltere'deki tur operatörlerinden. Ama dolulukları yeterince olmadı. Umarım işte dediğim gibi biraz önce artarak devam edecek. Tabii bunun en büyük etkilerinden bir tanesi de dövizin düşük kalması. Yabancı turistler için bahsediyorum. Döviz yükseldiğinde tabii yerli turistimiz etkileniyor bundan. Tabii bu bir denge ama şey için özellikle İngiliz turistler için dövizin artmaması bizi biraz zorladı. Umarım önümüzdeki günlerde bu dengeyi tuttururuz. Rezervasyon akışı ilk hafta neredeyse kesildi. Ama şu anda gene biraz toparlamaya başladı. Rezervasyonlar geliyor. Zannetmiyorum ben bize çok bir etkisi olacağını ama yine de tabii bize sıçraması durumunda turizm pamuk ipliğine bağlı, bir anda sabun köpüğü gibi kaybolur. İnşallah o duruma düşmeyiz. Bir an önce de savaş durur. Basına yansıyan, işte sosyal medyaya düşen bu barlardaki uygunsuz görüntüler var. Ben onlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Yani bu tarz bizim turiste ihtiyacımız yok. Yani böyle savunmalar duyuyorum sosyal medyada, işte turistler de bunu istiyor, bundan eğleniyor falan filan. İnanın gerçekten biz böyle anılan bir ülke olmamalıyız. Bu tarz eğlenceye gelen turistlerin bize bırakacağı hiçbir şey yok. Devletimizin bu konuda yaptığı denetimlerle ilgili de sonuna kadar arkasındayız. Böyle şeylerin bizim bölgelerimizde yaşanmaması lazım. Güzel bir yaz olmasını diliyoruz. Havalar ısındı. Bütün yerli turistlerimizi ve gurbette yaşayan misafirlerimizi Dalaman Havalimanı'nın hitap ettiği tüm bölgelere, Marmaris'ten Fethiye'ye, Dalyan'a, Kaş'a, Kalkan'a, Köyceğiz'e, Göcek'e, Ölüdeniz'e bekliyoruz. Burada güzel bir tatil geçirebilirler.